En'am 31 Kırık Meal. Gad hasira, muhakkak hüsrana, ziyana uğradı. Kim? Ellezine, o kimseler ki kezzebu, yalanladılar neyi? Bilikaillahi, Allah'a kavuşmayı. Hatta iza caet, nihayet gelince kime, hüm onlara ne? Es-sa'atu, kıyamet neyle? Begteten, ansızın gelmekle. Galu derler, ya hasratena, ey bizim hasretimiz, ey pişmanlık neredesin gel, şimdi zamanıdır. Ne üzerine pişmanlığımız? Ala ma farratna, tefritimiz üzere salih amellerden geri kalmamıza. Nerede? Fiha, dünyada. Vahum, halbuki onlar yahmilune, yüklerler neyi? Evzarahum, yüklerini, günahlarını ne üzerine? Ala zuhurihim, sırtlarının üzerine. Ela, agah olun, dikkat edin. Sae, ne kötü oldu ma, o şey ki yezirun, yükleniyorlar. Kad hasirallezine kezzebu biliqaillahi hatta iza caethumus sa'atu baghteten kalu ya hasratena ala ma farratna fiha ve hum yahmilune evzarahum ala zuhurihim ala sa'e ma yezirun. Allah'a kavuşmayı yalanlayanlar gerçekten ziyana uğramıştır. Nihayet onlara kıyamet ansızın gelip çatınca onlar günah yüklerini sırtlarının üstüne yükleyerek oradaki tefritimiz dünyada salih amellerden çok geri kalmamızdan dolayı ey bizim hasretimiz, pişmanlığımız neredesin gel, bu tam senin zamanındır derler. Dikkat edin, yüklendikleri şey ne kötüdür.